Devam.
Erdoğan, Avrupa Birliği güç ve irtifa kaybının önüne geçmek, hatta tersine çevirmek istiyorsa bunu ancak Türkiye'nin tam üyeliğiyle başarabilir dedi. NATO Genel Sekreteri de Türkiye'nin önemine dikkat çekerek
Şimdi biz geçmişten beri mesela bu muhabbetlere ya falan yapıyorduk ya böyle gençler olarak özellikle. Şu an harbiden muhabbet biraz oraya gidiyor ya. Gerçekten insanlar şu anda yani hani oradaki siyasetçiler, bazı gazeteler vesaire şu an harbiden olmamızı ve olmamız gerektiğini söylüyor. Neden mi? İzleyelim.
<chuckles>
Avrupa'ya Türkiye ile işbirliği yapın çağrısında bulundu. Almanya Başbakanı bu ay düzenlenecek AB Liderler Zirvesi'ne Türkiye'nin davet edildiğini duyurdu.
Bak.
Ve toplantıya Avrupalı ortaklarımızı da dahil ediyor olmamız çok güzel
Bak. Bak Avrupalı ortak olduk birden. Neler oluyor gençler? Neler oluyor? Avrupalı ortak olduk birden.
Çocuğu. Herkes kendi menfaatini düşünüyor. Düne kadar selam vermiyordunuz la. Aç. Orospu çocuğu diyordunuz. Motosikletli kuryelik yapıyordum. Servisçilik yapıyordum. Bu deli diyordunuz.
Bana 2 sene vize vermediler.
Bu içkici diyordunuz.
2 sene.
Bu kendini kesiyor ya da bizi rezil ediyor diyordunuz. Kendimi kesiyorum diye beni sosyal medyalardan çıkardı herkes.
He. Ne oldu? Ne oldu?
Beni düğününüze çağırmadınız. Beni cenazenize çağırmadınız. Benim numaralarımı sildiniz.
Ne oldu abicim? Ne oldu ya? Bakalım.
diye ekledi. Polonya Başbakanı Donald Tusk, Türkiye'nin AB üyesi olmasını istiyoruz dedi. Ve tüm bu saydığım
Çakma Trump mı lan?
Bak Polonya'dan geliyor ha, AB üyesi olmasını istiyoruz diye. Hadi bakalım.
Polonya.
Hadi bakalım.
Abi Türkler oraya gitmeye başladı ya o yüzden galiba.
gelişmeler sadece
Kanka sen olabildiğince fikir belirtme be. Çok mantıksız çünkü.
<chuckles> Pardon.
<laughs>
<chuckles>
Türklerin oraya gitmesiyle ne alakası var oğlum şey olmasının?
Abi bak şimdi şöyle düşün. Suriyeliler Türkiye'ye geldi. Suriye'yi yapmaya falan başladılar ya oraya geri göndermek için.
Senin için Amerika'da olaylar böyle mi gelişti? Bizim burada belamız Nasıl yani?
<chuckles>
Türkiye'ye geldi, Suriye'yi yapmaya başladılar. Öyle bir şey olmadı oğlum. Ne alaka böyle
He, ben izlememişim o kısmı.
Okey Avrupalı.
İzlememişim. <laughs>
<chuckles>
Okey Avrupalı.
Biz yaşadık kardeşim, biz yaşadık, yaşadık.
1-2 gün içerisinde yaşandı. Bunların ardından Türkiye gerçekten Avrupa Birliği'ne katılabilir mi sorusu tekrar gündeme geldi. Bugün bu soruyu en gerçekçi şekilde değerlendireceğiz.
Szymanski, teşekkür ederiz Szymanski.
64 yıllık bu serüven günümüzde ne hale geldi buna bakacağız.
Evet.
Önce 59 yılında
Sadece Enes. Kendine Enes.
Efendim abi?
Bir bağınız var mı? Sadece Enes'le.
Senin benimle bir bağın var mı?
Yok.
<chuckles> Aynen.
Avrupa Ekonomik Topluluğu'na başvuru yapıldı.
<laughs>
1963'te Ankara Antlaşması ile başlayan asıl süreç 1999'da Türkiye'nin resmi aday ülke olmasıyla hız kazandı. 2005'te tam üyelik müzakerelerine geçildi ama bugüne kadar süreç tamamlanamadı. Şu anda Türkiye hala aday ülke statüsünü koruyor. Fakat müzakereler askıya alınmış durumda.
Tamam.
Ah ne güzel olurdu değil mi? Vize için aylarca beklemesek de burnumuzun dibindeki alakasız Güney Amerika ülkelerinin bile vizesiz dolaşabildiği Avrupa'yı rahat rahat gezebilsek. Avrupa'nın gerçek ekonomik ortağı olup bu Orta Doğu cenderesinden çıkabilsek. Durun durun, gelin anlatayım. Son yıllarda Avrupa
ABD bize Avrupa değil Orta Doğu'da olduğumuzu kabul edilmesi için toplantıda fon yaptı. AB güçlü askeri gücünü kırılsın diye ama AB bunun farkında olduğu için AB bizi kendileri istiyor artık. Tamam işte Elif, vallahi biz bak bundan bahsediyorum. Şimdi askeri güç meselesi var. Amerika birden elini çekti, elini ayağını çekti. Bu Ukrayna muhabbetinde de. Bak her şey böyle şey ilerliyordu. Cesaretli bir şekilde ilerliyordu Ukrayna. Amerika birden geri dönüş yaptı orada. Elif Hype'ın kanalı değil bura. <laughs> Elif Hype değil.
Hı hı.
<laughs> Yani konuşma hakkı yok mu? Anlamadım. Ne olacak oğlum? <laughs>
Birliği güvenlik konularında daha bağımsız hareket etmeye başladı. NATO'nun varlığı sürse de Avrupa'nın savunmasını kendi bünyesinde şekillendirmek isteyen ülkeler giderek artıyor. Fransa ve Almanya gibi ülkeler Avrupa'nın savunmada Amerika'ya daha az bağımlı olması gerektiğini savunuyor. Bu da çok normal. Çünkü Ukrayna'dan desteğini bir anda çeken Amerika aynısını diğer ülkeler için de yapabilir. Bu nedenle bir Avrupa ordusu kurma fikri yıllardır tartışılıyor. Hatta son günlerde daha fazla dillendirilmeye, haritalar yapılmaya başlandı. Bu haritaların içinde biz de varız. Ancak şu an için Avrupa'nın böyle bir gücü oluşturabilmesi pek de kolay görünmüyor. 2023 itibariyle AB üyesi ülkelerin toplam savunma harcamaları 328 milyar dolar seviyesinde. Bu büyük bir rakam gibi görünse de ortak bir askeri yapı bulunmadığı için harcamalar farklı ülkeler
O büyük bir rakam olarak gözükse de bizim yıllık gider.
arasında bölünmüş durumda ve etkili bir güç oluşturmaya yetmiyor. ABD ile kıyaslandığında yaklaşık 1 trilyon doların yanında yalnızca komik bir rakam olarak kalıyor. Türkiye ise bu noktada kritik bir konumda. NATO'nun en büyük ikinci ordusuna sahip olan Türkiye, Avrupa'nın güvenliği için stratejik bir aktör. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin toplam personel
500 bin. 500 bin aktif askeri personel.
sayısı 500 binin üzerinde ve NATO'nun güney kanadında önemli bir caydırıcı güç konumunda. Tam bir dengeleyici unsur. Fakat Avrupa ile yaşanan siyasi gerginlikler nedeniyle Türkiye'nin olası bir Avrupa ordusuna katılması da ayrıca zor gözüküyor. Kısaca Amerika Türkiye'yi Çin'e kaptırmak istemiyor. Avrupa Birliği Türkiye'yi Rusya'ya kaptırmak istemiyor. Çin de Türkiye'yi kimseye kaptırmak Avrupa Birliği de ayrıca zor gözüküyor.
Bir dakika, nasıl yani?
Kısaca Amerika Türkiye'yi Çin'e kaptırmak
Amerika Türkiye'yi Çin'e bizi kaptırmak istemiyor.
istemiyor. Avrupa Birliği Türkiye'yi Rusya'ya kaptırmak
Avrupa Birliği de Rusya tarafında olmayalım istiyor.
istemiyor. Çin de Türkiye'yi kimseye kaptırmak istemiyor.
Çin de Türkiye'yi kimseye kaptırmak istemiyor. Arkadaşlar ben bu valla 30 yıllık hayatımda ben bu anı şu an anladım. Biz yine yalnız kalacağız. Biz yine bir başımıza. Ben şu an öğrendim, bu anı tam olarak biliyorum. <laughs> Tek başımıza hiçbir yere katılmadan <laughs> hiçbir şekilde herkes aramız kötü olur. Öyle bir yere gidiyor bak bu. Bak yaşandı bu.
İyi olursanız takımları değişirim abi.
Sanırım hiç bu kadar vazgeçilmez
Olursanız mı? Lan sen de Türkçe konuşuyorsun, Türksün, Amerikalısın diye bu kadar kendini şey yapamazsın ya.
<chuckles>
Oğlum bence bu Trump yapay zeka ile Türkçe konuşuyor. İçeriden bilgi.
olmak istemiyor.
<chuckles>
Çin de Türkiye'yi kimseye kaptırmak istemiyor. Sanırım hiç bu kadar vazgeçilmez olmamıştık. Bu da doğal olarak Avrupa Birliği'ne girer miyiz sorularını
Ebo'da mı? Ebo'da mı giriyor?
gündeme getiriyor. Çünkü artık elimizde oynayabileceğimiz kozlar var. Size zaten videonun hemen başında liderlerin düşündüklerini aktarmıştım. Ancak dahası var. Fransız Le Monde gazetesi Türkiye zayıflayan Avrupa Birliği için artık vazgeçilmez bir ortak şeklinde girdiği haberinde Türkiye'nin kritik rolünü pekiştiriyor.
Oğlum ne oluyor ya?
Hırvatistan da Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecini desteklediğini açıklıyordu. Dediğim gibi bunların hepsi birkaç gün içinde yaşanmış hadiseler. Ana meselemiz güvenlik konusuna geri dönersek Avrupa'nın kaygılarının en büyük sebebi tabii ki Rusya.
Modric'ler.
Ukrayna Savaşı sonrası AB ülkeleri savunma harcamalarını rekor seviyelere çıkarmıştı. Almanya 2022'de savunma bütçesine 100 milyar euro ek bütçe ayıracağını açıkladı.
Yani şimdi birliğe girilince Allah aşkına şöyle bir şey olacak. Şimdi bak vizeler kalktı, şey yaptı. Buradaki göç olasılığı mesela hesaplanıyor mu? Şimdi ben tahmin ediyorum ki bizdeki genç kesim hani çok fazla Avrupa hayali kurup orada yaşamak.
Bence
Yani kimler gider mesela?
bence orada
Utku kesin gider.
sınırlı şey verirler ya. Öğrenci ve memurlar gidebilir, diğerleri gidemez gibi şeyler olabilir.
Ben giderim.
Hani herkese Avrupa'da bedava dolaşım vermezler.
Ben giderim diye.
<chuckles>
Baksana oğlum chat'e.
Ben kaçar. Ben kaçaretto.
Hayır chat şu an bile gitmeye okey, anladın mı? 3000 dolara. <laughs> 3000 dolara sokan varsa giderim diyen de var yani. Yani ben
Oğlum burada
yani Avrupa'ya çok giden gelen biri olarak söyleyeyim. İstanbul çok büyük bro. Türkiye çok büyük. Avrupa yavaştan batıyor. Bak siz böyle şeyler diyorsunuz da. <laughs> Geldi yine benim. <laughs>
En son Önder abi diyordu.
Önder abi yemin ediyorum orada oraya gitmeyelim diye diyor ki çok batık baba buralar diyor.
<laughs>
Buralara gelmeyin diyor.
Gelmeyin, boş verin.
Buralar batık diyor.
Aynen. <chuckles>
Abi bak Norveç burada Türklere izin vermiş. Buraya
Fransa, Polonya, Baltık ülkeleri gibi ülkeler de askeri harcamalarını %2-3 seviyesine çıkardı.
Neymiş bakalım.
Türkiye ise Karadeniz'de NATO'nun en güçlü ülkesi konumunda ve Rusya'nın karşısındaki en büyük bariyerlerden biri olarak görülüyor. Özellikle İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı'nın kontrolü
GTA yarın kardeşim ya. GTA 5 playlist yarın gireceğiz ekiple.
Türkiye'ye Avrupa'nın güvenliği açısından kritik bir rol veriyor. Ancak Türkiye'nin bir yandan Rusya ile ekonomik ve askeri ilişkilerini devam ettirmesi Avrupa açısından da bir güvenlik sorunu yaratıyor. Hatırlarsınız, özellikle Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi alımı NATO içinde büyük bir kriz yaratmıştı ve Türkiye'nin Batı ile olan askeri işbirliğine zarar vermişti. Yani Türkiye bu noktada bana göre doğru olanı
Aa, sezon sıfırlanmış. Bugün Enes videolardan sonra roket girelim lan. Bir geçmişi analım. Müzikli ama.
Olur olur.
Tamam.
Olur.
yapıp hem Batı hem Doğu bloğuyla iletişimini devam ettiriyor. Birisini doğrudan karşısına almıyor.
Blok mu?
Eğer Avrupa Birliği süreci hızlanır ve Türkiye'de o paktın etrafındaki bir değer olarak görülürse Türkiye bu duruşundan dönmek zorunda kalabilir. Sonuçta AB üyeliği artık Batı bloğunun içinde
Kardeşim biz hiçbir duruştan dönmeyiz. Bizim bir duruşumuz vardır ve o duruşu bozmayız.
Abi yo yo öyle deme de.
Hı. Ne oldu? Kötü mü?
Tam üyelik diyelim yani.
Tam üyelik olursa
İsteklerimiz yerine getirilsin. He.
o bizim işimize geliyorsa.
Biat etmeyi öğrensinler. Tamam.
O bizim işim.
He.
Şimdi euro yarın düşecekse 5'e 3'e, 3'e 5'e düşecekse yarın, o zaman her şey değişir kardeşim.
Tamam, sen konuşmaya devam et.
Biz de o zaman gerekeni...
Yaparız. Ama bugün burada Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti bu kadar güçlüyken bizi istiyorsanız bizim dediğimiz olacak.
Güzel.
Ben
Enes, bundan sonra böyle şey yapmamız lazım. Seslenmeleri yapmamız lazım.
Tamam. Ben bunu geliştireceğim biraz.
Tamam. Tamam, ben de biraz geliştireceğim bunu. Tamam.
Yayıncılık mı?
olduğumuzun kanıtı olur. Bu da Türkiye'nin AB üyeliği konusundaki diğer bir
Yayıncılık.
<chuckles>
Özlemişiz be Kemal'im. Tekrardan hoş geldin. Seviliyorsun. <laughs> İki oha bastım düştüler bak, gördün mü Enes, demiştim ben sana.
perspektif. Yani Avrupa Avrupa diyoruz ama eğer Avrupa Birliği'ne girersek bu denge siyasetini istediğimiz gibi oynayamayabiliriz.
Bak amına ay.
Ekonomik açıdan baktığımızda Türkiye, AB için aynı zamanda büyük bir ticaret
Endine endine endine.
<chuckles> Endine Enes.
ortağı. 2023 verilerine göre Türkiye, Avrupa Birliği'nin 5. en büyük ticari ortağı konumunda. Türkiye'nin toplam ihracatının %40'ı AB'ye gidiyor. 2022 yılında
Ne yapıyoruz baba biz? AB TürkiyeAvrupaBirliği
Abi en çok araba parçası satıyoruz diye biliyorum. Yedek parça yan sanayi.
<laughs> Allah Allah.
Evet. Yalan değil, ciddiyim.
Tekstil çoktur ya.
Ben istatistik okudum abi, hemen söyleyeyim ben sana. Dış ticarette anladım. Güzel, tamam.
Hepsinde
<chuckles>
Biraz aşağı inelim.
eksideyiz Enes'im. <laughs> Bundan mı lan bizde enflasyon var acaba?
Sesi kalınlaştır.
Allah Allah. Hepsi eksi.
Enflasyonda bazı problemler yaşanmış. Evet, aşağı inelim, tamam.
Tarım, orman ve balıkçılık diyor. Maden işçiliği, imalat, sermaye yatırımları eksi 22'deyiz.
Gayet iyi balıkçılık. Ara ham madde almışız, satmışız, imalatını, ihracatını, her şeyini yapmışız.
Milyon ABD. Eksi 22 milyon dolarda. Eksi 22 milyon dolar zarar etmişiz. Olsun, güzel.
Abi GPT'ye sorsana.
30 dolar. 30 da olabilir. GPT bunlara karışmasın hanımefendi. Bir yere kadar yani.
<chuckles> Elinin hamuruyla.
Elin hamuruyla ithalat, ihracat.
<laughs>
İllere göre ihracata bakalım abi. Tablo. Ne indirdim lan ben? Doc. Open Doc.
Bu
Hepsine her yere tıklıyorum. Hadi bakalım hayırlısı güzel. <laughs>
<laughs>
<chuckles>
Yine bastım her yere, bakalım ne olacak. Açılıyor.
Yani abi büyüklüğünü gördüğünüz üzere biraz zaten zor geldi. Dış ticaret istatistiklerimize bakalım. ÖTS var, GTS var.
Abi sana inanılmaz bir site attım. Geç chat'e attığıma tıklasana.
Dayı bize daha belirgin bir site atabilir misin ya? Burada çünkü.
Abi at at at.
Veri işleme
Chat'e attığıma aç.
Heh, ver bakalım.
var. Data access. <chuckles>
Bak abi buradan tıkla mesela Kars'a tıkla.
Aha, en çok Alman ihracatı yapıyor.
Kars ne?
O ne, bu ne oğlum?
Harita nerede oğlum?
Abi tık ne haritası tıklayacaksın göreceksin en çok nereye ne satmışız.
Kars'a tıkla diyor.
Sol abi çıksana yukarı. Kutu var ya yukarıda.
Arabalar lan arabalar.
Ha
Kars derken.
Bak Kars tıkla mesela.
geri zekalı arabalar desene.
Bak Fransa'ya çok satmışız mesela araba parçası.
Abi biz araba nasıl yani biz araba satıyoruz ya Fransa'ya?
Abi bayağı yedek parçalar falan üretiliyor burada.
Bu bizim sattığımız mı, emin misin?
Evet bizim sat export diyor ya dışarı sattığın. Bak tekstil var bir de orada o da çok.
Bu ne? Bu ne? Buzdolabı mı?
12.1 milyar dolar.
Buzdolabı evet.
Buzdolabı İngiltere'ye satıyormuşuz abi. Altın satıyoruz mu biz?
Satıyoruz.
Ulan ara... Kanka bu yanlış olmasın.
<chuckles>
<chuckles>
Tam tersi olmasın bu. Diamond falan.
Jewelry.
Allah Allah. Nine Kid Woman Suite. Import'ta ne var baba?
Yine geri alıyoruz Kars'ı.
Geri al. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ya.
<chuckles>
Oğlum ben bir dakika altına bakalım.
Hayır Almanya tık Hayır Almanya'ya tıklaman lazım. Geri alıyoruz.
<laughs>
Ucuza verip pahalı. Pardon tam tersi. <chuckles>
Ben hiçbir şey anlamadım şu an gerçekten çözemedim.
Ham madde alıyoruzdur ya.
Ham maddesine promosyonu ben yedim diye.
Yok ya şey TOGG.
Un mu bu?
Bak tır çok satıyormuşuz. Satıyormuşuz.
Delivery Uber veriyormuşuz.
Otobüs.
Otobüs de çok satıyormuşuz.
Allah Allah. Oğlum biz iyiyiz o zaman. Odun.
Kötü diyen mi oldu ki?
Morokko'ya yollamışız. Tunus'a. Koltuk. Almanya'ya.
Helal be.
Allah Allah.
Sponsorlu.
Termostat. Oğlum bizi o zaman bizi alsınlar. <laughs> Ne diye biz bu kadar? Eksi 400 buraya
Oraya satışımız azalmış abi. Rusya'ya satışımız artmış mesela.
biz Rusya'nın yanındayız o zaman.
Yo.
Suudi Arabistan, Libya, Rusya. Bir de Fransa. Çok değişik bir yerdeyiz ya. Çok tuhaf bir ortadayız yani.
Otobüsü buldum abi.
Otobüs neymiş kardeşim?
Bak attım sana. Satmışlar.
Bakayım. Nereden attın?
Özelden.
<chuckles>
<chuckles> Bu Şam'da Şam. <chuckles>
<chuckles>
Bu gruptan 6 puanla çıkarız diyen var.
<chuckles>
Vallahi enteresan ya. Çok tuhaf harbiden. Devam bakalım.
Türkiye AB ticaret hacmi 200 milyar doların üzerine çıktı ve bu rakam
Anlatıyormuş ya adam oğlum burada. Kahve töktüm. Dur. Islak peçete ithalat mı ihracat mı? Kim yapıyor baba? He?
Verip geri alıyoruz.
Bence biz mendil satıyoruzdur, onları satıyordur.
Aynen.
Metre verdim eline de.
Satıp geri geliyorlar.
İyi ki mouse'u cam yaptım var ya. Cam mouse aldım Wraith'ten arkadaşlar. Sponsorumuz ya. Wraith'ten de cam mouse aldım. Hiçbir şey mousepad'im falan hiç şey olmuyor abi. Ay cam mouse almadım pardon. Cam mousepad aldım. <clears throat>
Ama cam mouse da iyi fikirmiş ha.
Mousepad'in de altı.
her yıl artmaya devam
Abi peki kırılıyor mu mesela o mousepad? Çok vurdum. Rage attım mesela.
Atsan kırılır. Atsan yok öyle kırılır.
Aa.
Aa.
Bence vursun.
Ediyor. Ancak Türkiye ekonomisinin son yıllarda yaşadığı sıkıntılar Avrupa'nın Türkiye ile
Ben ona gireceksin sandım amına koyayım.
Ben de az daha ona giriyorum.
olan ilişkilerine de doğrudan etki etti.
Heh.
2024 itibariyle Türkiye'de yıllık enflasyon %65'in
Hallettim. Göster. Cam mousepad'i mi göstereyim? Avrupa konuşuyorduk.
Yeni bir serüvene başlanılsın yalanı geldi yine.
Tamam. Tam Avrupa konuşuyorduk Ebo. Ne diyorsun bu birlik olayına?
Baba şimdi mi birlik olası gelmiş milletin?
Değil mi? Benle aynı fikirdeyim yani. Ne oldu ki şimdi birden devran döndü de biz illa gelin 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 gelin. Erdoğan bir de kendi gitmiyor, görüyor musunuz mesela? Bakanları gönderiyor ha. Kendi vallahi şey yapmıyor. Amerika Birleşik Devletleri korkusu diyen var. Amerika dünyada bir bizden korkmuyor o zaman.
Cumhurbaşkanımız Erdoğan diyecekti. Arkadaşım hasta. B12 eksikliği var. Kim olduğunu da arada sırada unutuyor.
Hayır oğlum, şimdi siyasi konuşuyoruz ya Erdoğan hani direkt isimlerle hitaben şey yapıyoruz.
Kim olduğunu. Şu an.
Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan yani hanımız ıldan ince herhangi bir terbiyesizlik yapar mıyız?
Evet.
üzerinde ve Türk lirası hızla değer kaybediyor. Her ne kadar bu değer kaybı yavaşlatılmaya çalışılsa ve Avrupa Türkiye'nin ekonomik istikrarının sağlanmasını önemli bulsa da bu şartlar altında Türkiye'nin AB'ye katılım sürecinin ekonomik boyutu olumsuz kanatta. Türkiye'nin AB'ye üye olması durumunda birlik Türkiye'ye ciddi finansal destek sağlamak zorunda kalacak. Bu da AB içindeki ekonomik dengeleri sarsacak.
Aha!
Özellikle Polonya, Macaristan gibi ülkelerden sonra AB içinde bir de Türkiye gibi büyük bir ülkenin ekonomik entegrasyonu Avrupa'daki bazı ülkeleri tedirgin ediyor. Çünkü Türkiye birliğe dahil olduğu takdirde bir tür yan karakter olmayacak. Doğrudan masaya müdahale edebilecek bir güç dengesi haline gelecek.
Masa olacağız masa.
Türkiye-AB ilişkilerinde Amerika'nın da dolaylı bir etkisi var ve bu etkiden bahsetmeden olmaz. ABD Avrupa'nın güvenliğinde hala daha en büyük aktör ve Avrupa'nın savunma konusunda tamamen bağımsız olmasını istemiyor. Türkiye'nin AB'ye tam üye olması Amerika'nın Avrupa üzerindeki etkisini azaltabilir. Ayrıca Türkiye'nin ABD
Chatten gelen yoruma ya bu çocuk full sallıyor ama. Oğlum gerçek lan gerçek. Şu an bayağı biz davet edildik, gideceğiz lan. Masada konuşmaya gidecekler.
ile olan ilişkileri de dalgalı bir seyir izliyor.
Ekonomi düzelir mi?
F-35 savaş uçağı projesinden çıkarılmamız ABD ile savunma alanındaki işbirliğimizi ciddi manada zedelemişti mesela. Video boyunca AB üyeliği konusunda birçok engelden
Ya Avrupa Birliği'ne girenler Euro kullanma işi nasıl? Ha, Euro kullanmayanlar da var ama değil mi? Doğru lan, hepsi Euro kullanmıyor. E nasıl olacak abi o zaman? E ben mesela Avrupa Birliği'ne girdik şimdi. Araba maraba hepsi geçerli mi olacak tüm? Vergi olayları falan değişecek mi? Düzenlenecek mi? Şimdi benim mesela kaç milyonluk araba birden... Ya yok da benim. Velev ki diyorum. Nasıl bir şey o zaman?
Çok karışık kafalar çok. Bunu Purple Bix'den izlememiz lazım.
Kemal lan borcumuz azalabilir ha.
Bizim birden borca düşebilir yani. Enteresan bir hale gelebilir. Fiyatları düşecek. Türkiye Eurosu çıkacak. Nasıl yani kanka?
<laughs> Türkiye Eurosu.
Yok biz TL'de düzenlenmek zorunda.
Euro.
Sırf onların entegrasyonuna kalsa yine giremeyiz. Değil mi? Enteresan bir şey. Mesela o zaman iPhone 1000 euro mu olacak?
Yo. Niye olsun ki?
Yok abi, biz ekstra coin çıkartacağız. Onunla alacağız.
Dayı sen BMW'yi ne yaptın? Pert ettik. Götten atma seviyesi arşa çıktı. Baba anlamadım ki nasıl olacak? 1500 euro mu olacak yani?
Abi bir bismillah diyelim. Sağ ayakla bir girelim birliğe. Tamam.
Değil mi? Aynen ya.
Sonra konuşuruz abi.
Bir giriş yapılsın gerisi bakılır baba. Ya bazı şeyler ne yolda düzelir.
Aynen öyle. Reisimiz ne derse doğru mu?
Aynen öyle. Baba adam ne derse o.
Hadi eyvallah.
Ben bununla geldim, bununla geldim arkadaşlar.
Videoyu da kapat. Reisin ne derse o. Kapat videoyu da.
Aynen öyle. Var mı? Kıbrıs mıbrıs diyor. Hadi.
Bahsettim.
Tamam.